Webtures Talks'un bugünkü bölümünde konuğumuz Okkalar İnşaat Dijital Pazarlama Koordinatörü, Pazarlama Uzmanı Hayriye Okka. Hayriye Hanım, hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, ben de iyiyim.
Bugün pazarlamaya dair, dijital pazarlamaya dair konuşacağız sizinle. İsterseniz konuya şöyle hızlı bir giriş yapalım. Dijital pazarlamanın olmazsa olmazlarından bahsederek başlayalım.
Dijital pazarlamanın olmazsa olmazlarını e, bulunduğunuz konuma göre birçok farklı noktada yorumlayabilirsiniz. Yani işte kimine göre cevabı ölçümlemedir, kimine göre pazarlama kanallarından bir tanesidir, kimine göre videodur ama aslında bunu komple ele almak gerekiyor. Ve bir sıralamasının olması gerektiğini düşünüyorum her zaman. E, bunu da şöyle yorumlayayım. E, eğitimlerime katılanlar bilir. En başta ne anlatırsam anlatayım iyi bir web sitenizin olması gerektiğinden bahsederim. E, çünkü internette ve dijital ortamda sizin şirketiniz konumundadır web siteniz ve bütün yatırımınız buradan geçer. Bence ilk basamakta web sitesiyle başlamanız lazım. Müşteri, kullanıcı deneyimlerinin iyi olduğu, mobil uyumluluğun iyi olduğu, dijital pazarlama kanallarına yatırım yaptığınızda geri dönüşümünüzü doğru bir şekilde yönetebileceğiniz aslında fiziki bir alanın temsilidir web siteniz. Diğer tarafta showroomlarınız ya da satış ofisiniz gibi de konumlandırabileceğiniz, direkt olarak müşteriyle ana bağlantınızı kurabileceğiniz sosyal ağlar gelir. E, bu platformları hiç yabana atmamak lazım çünkü çok ciddi geri dönüşler elde edilir. Ve aslında web sitenizi iyileştirdiğinizde doğal olarak gelen bir S E O tarafı var ki bu da yine dijital pazarlamanın olmazsa olmazlarındadır. Arama motorunda üst sıralarda yer almak, organik olarak kullanıcıların karşısına doğru zamanda, doğru içeriklerle çıkabilmeyi sağlayacaktır ve üst sıralarda olmak da çok büyük bir avantaj kullanıcılar, markalar için. Hemen arkasında dijital pazarlama tarafında, yani bu pazarlama kelimesinin de karşılığı olan sponsorlu paylaşımlar, Google reklamcılığı ya da Meta reklamcılığı gibi sosyal ağları da içine alabilecek sponsorlu kaynakları koyabilirim buraya ve bunu da kapatacağım nokta veri analizi ve ölçüm olacak. Çünkü yapılan her hamlenin karşılığı ölçümlemeyle gelir. Yani eğer bir şeyi analiz edemiyor ve ölçümleyemiyorsak aslında biz de yokuz demektir. Bu doğru sıralamayı gerçekleştirdiğimizde her türlü doğru bir pazarlama olgusunu kurabilir ve bunun karşılığını çok da iyi alabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi bugünlerde firmalar sektörlerinin gerisinde kalmamak için dijitalleşmek istiyorlar. Bu anlamda dijitalleşme çok önemli bir yerde.
Peki yani pazarlama adına biz dijitalleşme adımlarını atmaya nasıl başlamalıyız? Bahsettik aslında, işte sosyal medya dedik, web sitesi dedik ama şöyle bir baştan yol haritası çizecek olsak neler söylersiniz?
Evet, yani bu o kadar geniş kapsamlı konuşulan bir konu ki ve birbirine karıştırılan iki kavramın iç içe geçtiği bir konu aslında. Dijitalleşme ve dijital dönüşüm. Yani dünya ikiz dönüşümü konuşuyor. Türkiye'de aynı şekilde ciddi bir ikiz dönüşüm var ve ikiz dönüşümün bir aşaması dijital dönüşüm, bir aşaması da yeşil dönüşümü gerçekleştirirken biz hala dijitalleşmeyi kavram olarak oturtamıyoruz aslında bazı noktalarda. Dijitalleşme, dijital araçları kullanmak, evet entegre olmak ama bunları yani bu dijital olan araçlarla beraber otomasyona dahil olmak, işte Endüstri dört sıfır sonrasında bunları hayatımızdaki katma değerli hale getirebildiğimiz noktada da dönüşümünü gerçekleştirmiş oluyoruz. Biz kendi alanımız gereği dijitalleşmede nelerden bahsedebiliriz ya da bunu nasıl bir stratejiyle, nasıl bir adımla ilerlememiz gerekir dersek aslında bir önceki anlattıklarıma kısmen de e, geliyor. Burada ilk adım, yani bizim pazarlama alanında dijitalleşme adımlarını atmak için ilk başlamamız gereken nokta strateji. Ve genelde <laughs> nedense bazen harici markalarla da çalışıyorum. E, bu strateji kısmında bir türlü e, ikna edemiyoruz. Yani birazcık böyle kervan yolda düzülür mantığıyla da hareket ettiğimiz zamanlar olabiliyor <laughs> markaların. E, ama öyle değil. E, öyle olduğumuzda çuvalladığımızı da görüyoruz. İlk adım mutlaka kapsamlı bir strateji belirlemek. Bu stratejinin içerisinde hedef kitleyi doğru tanımlamak, pazarlama hedeflerini belirlemek ve hangi dijital kanalları kullanacağına bu doğrultuda karar vermek en temel e, anlamda yer alabilir. Hemen akabinde gerçekten hayatımıza katmadığımız dijital hangi araçlar, hangi platformlar, neler vara dönmek gerekiyor. Ve yine bir önceki soruda söylediğim gibi burada web sitesinden başlamak lazım. Web sitemiz mobil uyumlu mu? Kullanıcıya iyi bir deneyim yaşatıyor mu? Yeterince işte site içerisindeki her bağlantı içindeki geçişler doğru çalışıyor mu? İşte linkler tıklanabilir mi? Telefon vesaire gibi iletişim araçlarım doğru çalışıyor mu? Tıklanıyor mu? Kısmı bile artık burada e, devreye giriyor ki biz bunu çok oturtamadığımız e, markalar <laughs> olabiliyor genelde. Özellikle mobil uyumluluğu bakıyorum çok büyük kurumsal alanlarda bile ya da belediyelerde bile bazı eleştirilerim oluyor. Mobil uyumluluk kısmını tamamlayamayabiliyorlar.
Diğer taraftan da gerçekten dijitalleşmenin adımları olarak yine sosyal medya kanalları, içerikleri kısımlarına bunu dahil etmeleri gerekiyor. Hemen bir sonraki adım C R M uygulamaları, işte bulut programları gibi kullanabilecekleri işte big data gibi alanlardan bahsedebiliriz. Ya da yapay zeka otomasyonlarını dahil etmek istiyorlarsa bu tarz programları da stratejileri kapsamında dahil ederek dijitalleşme adımlarını atabilirler. Ve artık bundan fayda sağlayacak noktalara geldiğinde de dijital dönüşümlerini gerçekleştirmeye başlıyor olacak markalar. Ama bu söylediğimi genel olarak anlatıyorum. Her firma için gereksinimler farklılık gösterir. Onun için de dijital stratejimizi işletmemizin ihtiyaçlarına göre özelleştirmek gerekir. Yani bugün her marka için yapay zeka ya da C R M konuşulabilir ayrı ayrı. Bunu da o kapsamda değerlendirmek doğru olur diye düşünüyorum.
Yani genel olarak bir strateji üzerinden ilerlemenin öneminin aslında bir kere daha altını çizmiş olduk. Burada tabii sosyal medya bu işin çok büyük bir kısmı, o yüzden onu da konuşalım. Firmalar hangi mecralarda olacaklarına, işte orada neler paylaşacaklarına nasıl karar vermeli? Bu da herhalde o stratejinin önemli bir parçası, değil mi?
Evet, yani aslında bu sorular hepsi birbiriyle hemen hemen çok ilintili ve saatlerce <laughs> konuşabileceğimiz konular ama olabildiğince böyle aklımdan geçen özet şeyleri söylemeye çalışıyorum. Sosyal medya stratejisi belirlerken öncelikle gerçekten ilk yapmamız gereken şeylerden bir tanesi hedef kitle. Mesela bize hep sorarlar, yani bana da sorarlar, Hayriye Hanım işte Google'da mı olayım, Meta'da mı olayım? Ve buna bütün uzmanların verdiği tek bir cevap var. Hedef kitleniz neredeyse orada olun. <laughs> Yani bu şaşmaz bir cevap. Ama gerçekten artık hedef kitle kısmen her yerde ama hedef kitle hangi platformdan ne bekliyor da çok önemli. Yani sürekli ürün, ürün, ürün diye olmayacak bir platformda hedef kitlenin karşısına çıkmanızın hiçbir anlamı yok. Bu artık markanızın marka kimliğine zarar verir noktaya getirir sizi. Bunun için he, öncelikle hedef kitlenizi tanımalı. Nerede, ne yapıyor'yu bilmeli ki buna işte personalar vesaire dediğimiz böyle persona kartları vesaireleri oluşturabiliyoruz ama hani bunun özü şudur. Bizim kimdir hedef kitlemiz? İşte Öykü Hanım, Sıla Hanım, Hayriye Hanım, Ahmet Bey, Mehmet Bey'dir ve alışkanlıkları nelerdir aslında? Bunların cevaplarıyla ilerleriz hedef kitle tarafında. Ee, daha sonra da bu hedef kitle platformda ne yapıyor, nasıl vakit geçiriyor, neleri tüketiyor, o platformdan ne bekliyor konuşur ve buna göre içerik üretiriz. Buna bir örnek vermek istiyorum aslında. Markayla iletişimi yürütürken LinkedIn üzerinden çok güzel dönüşümler aldığımızı fakat belirli aralıklarla dönüşümlerin düştüğünü gördük. Böyle es vererek gidiyor E, nedir ne değildir diye e, bakarken bir baktık ki o es verdiği zamanlar hafta sonuna denk geliyor. Bizim hedef kitlemizin hafta sonu LinkedIn'de bulunmadığını ve bizim paylaşımlarımıza, içeriklerimize yönelik reaksiyon göstermediğini tespit ettik. O zaman dedik ki hafta sonu bu <laughs> kullanıcılar nerede? Yani dijital platform kullanmıyorlar mı? Yoksa işte YouTube'dalar mı, Instagram'dalar mı, neredeler? Bunun analizlerini gerçekleştirdiğimizde de hafta sonu özel bir program çıkardık ve gerçekten çok yüksek bir başarı oranı elde ettik. Markaların yapması gereken de bu. Ben hangi platformda, hangi hedef, hedef kitlemin e, beklentisine göre nasıl ilerlemeliyim? Hangi içerikleri tüketmeliyim ve frekans, işte zaman aralığım ne olmalı? Nasıl bir etkileşim topluluk yönetimi yapmalıyım? Ve günün sonunda da analiz edip iyileştirmeliyim az önceki örnekteki gibi. İçerik üretirken tabii doğal olarak platformun özellikleri ve platformu kullanan kullanıcıların beklentileriyle doğru orantılı bir içerik üretmeliyim. Ki e, artık kullanıcılar gerçekten ürün, ürün, ürün gibi özellikli içeriklerden hoşlanmayabiliyorlar. Bizim buradaki en büyük tavsiyemiz e, bağ kurmak. Yani siz e, kullanıcıyla nasıl bir bağ kurabilirsiniz, hedef kitlenizle bağınızı ne kadar kuvvetlendirebilirsiniz ki bunu hangi duygu üzerinden ilerleyeceğinizi artık hani o strateji kısmında karar vereceksiniz. Bu bağı kurduğunuzda kullanıcıların geri bildirimlerini de e, takip etmeye başladığınızda gerçekten çok sadık bir hedef kitle, çok sadık bir müşteri kitlesi, e, doğru bir topluluk yönetimiyle inanılmaz bağlı ve e, sadakate yönelik e, oluşturulmuş önemli e, bir topluluk, yani sadakat duyan bir topluluk oluşturabiliyorsunuz. E, Bunlar da gerçekten emek istiyor. <laughs> Direkt gelmiyor. <laughs>
Evet, evet. Yani burada hani şeyi düşündüm sizi dinlerken. Biz sosyal medya kullanıcıları olarak artık bir şeyin bize sahte geldiğini hissedebiliyoruz. Bir şeyin yani böyle tırnak içinde çok reklam koktuğunu hissedebiliyoruz. Dolayısıyla biz de kullanıcılar olarak markanın bizimle sosyal medyada bir duygusal bağ kurmasını bekliyoruz. Verdiğiniz örnek de hani hedef kitle, hedef kitle diyoruz hep ama bu hedef kitle nerede, ne bekliyor? Onları gerçekten derinlikli olarak analiz etmek gerekiyor. Tabii dijital pazarlama ve bütün bu konuştuklarımızı birleştirince çok kıymetli bir yan ortaya çıkıyor. O da ölçülebilirlik.
Ölçülebilirlik çok kıymetli. Bir de işte hani hep söylediğimiz bir şey var. Ölçemediğiniz bir ortamda yoksunuz. Yani işte bütün eğitimlerde anlatırız. Dijital pazarlamayla geleneksel pazarlamanın, işte konvansiyonel pazarlamanın en büyük farkı ölçülebilir olmaktır. Ama bunu kullanmadığımızda, bunu söylemde kaldığımızda e, hiçbir anlam ifade etmiyor.
E, dijital pazarlamanın bu avantajı e, bize yani sadece geleneksel pazarlamadan ayrıştıran bir nokta olarak kalmamalı. Bu ölçme noktası e, ölç, test et, uygula döngüsü hayatımızın vazgeçilmez bir noktası. Diyelim ki bir noktayı tespit ettik, ölçümledik, düzelttik, e, analiz ettik ve tekrar yayın aldık. Tekrar ölçümlemek zorundayız. Yani hiç hız kesmeden her düzenli periyotlarla, ki bu e-ticaret tarafında farklı, hizmet sektöründe farklı, işte daha e, globalde, kurumsal e, ölçekli işletmelerde hepsinde farklı aralıklara tekabül edebilir ama bu o firmanın özelinde mutlaka bir döngü gerektiriyor. Hangi firmayı ne kadar aralıkla takip etmeniz gerektiğinize bir uzman olarak siz karar vereceksiniz ve düzenli olarak ölçümleyip raporladığınızda göreceksiniz ki yani şöyle trend çok hızlı gelişiyor, sürekli değişen bir dijital pazarlama trendi var ve stratejilerimiz yani bir kere kurguladık diye o artık tabu olmamalı. Bunları da güncel tutmalıyız ki fonksiyonel olarak hani her gelen rüzgarda sarsılmadan onu göğüsleyebilmemiz gerekiyor. E, bu da bizim için en kıymetli şeylerden bir tanesi bu noktada markanın esnekliği. Yani bu esneklik her geldiğimiz <laughs> rüzgara göre yola, yön almak değil ama rüzgarı göğüsleyebilmekten bahsediyorum aslında. Burada ölçümleme kısmında özellikle platformlar bize inanılmaz güzel veri sağlıyor. Yani e, işin uzmanıyla çalışmaya başladığınızda kampanya performanslarınızı ya da organik olarak paylaştığınız normal içeriklerinizi de çok güzel bir şekilde ölçümleyebiliyorsunuz. Daha sonra hedef kitlenizin davranışlarını daha iyi anlamanızı ve daha etkili bir şekilde hedeflemenize yardımcı oluyor bu ölçümleme. E, hangi kampanyaların içeriklerinin daha iyi performans gösterdiği, hangi görsellerin kullanıcıyı daha iyi etkilediği, hangi zaman diliminde yayınlandığında iyi performans aldığınız, hangisine etkileşim uyandırdığınız, hangisinde dönüşüm elde ettiğiniz, hangisi üzerine konuşulmayı sağladığınız gibi birçok metriği ölçümlemenize izin veriyor platformlar. Harici tool'lar da var tabii. Onlar da oldukça keyifli. Bunların hepsini kullanmanız gerekiyor. Dediğim gibi ölçümleyemediğiniz hiçbir şeyde varım diyemiyorsunuz. Varoluşunuzu sergileyemiyorsunuz maalesef.
Güzel önerilerde bulundunuz Hayriye Hanım. Yani harika bir yol haritası bence markalar ve dijital pazarlamada başarılı olmak isteyen firmalar için çizdik. Fakat bir türlü istediğini elde edemiyorsa markalar, firmalar nerede yanlış yapıyor olabilirler?
Bu soruya da yine cevabım diyeceğim ki doğru bir hedef kurgulayamıyor olabilirler. Yani burada bu markanın en büyük sorunu hedef belirsizliği olabilir. Bu da karşılaştığımız bir problem. Şimdi bazen Markayla işte kampanya sürecinde konuşuyoruz ve diyoruz ki işte burada marka bilinirliği mi yoksa hızlı bir reaksiyonla satış mı bekleniyor? Yani bu kurgu size operasyonelden taraftan gelir ve artık siz marketing funnel'ın neresine hitap etmeniz gerektiğini kurguladığınız evredesinizdir. <laughs> Yani funnel'ın ortasında mısınız, sonunda mısınız, yoksa sadık kitleye yönelik bir kampanya çalışması mı yapıyorsunuzdur? Ama markalardan şöyle bir cevap alırsınız: hepsi. Hepsini bir kampanyada <laughs> oluşturmak mümkün değildir ama bunu anlatmak da çok zordur. Bunların her birinin ayrı stratejisi, hedefler doğrultusunda ayrı içerikleri, apayrı yönetim tarzı olması <laughs> gerekir tabii ki de. Hepsi olur mu? Olur. Yani doğru bir bütçeyle, finansal yeterlilikle, iyi bir ekiple hem firma tarafında hem pazarlama tarafında doğru ekiplerle çalışıldığında birlikte yönetebilirsiniz ama dediğim gibi çok ciddi bir <laughs> altyapı gerekir. Bunun cevabı şu olması gerekiyor. Ben hem yıllık hem de kısa vadeli hedeflerimi belirlemem gerekiyor. Benim pazarlama stratejilerimi belirlerken net ve ölçülebilir hedeflerle yol almam gerekiyor. Ve bunu da markayla birlikte belirleyebilirim. Kararsız kaldığı noktada bir uzman olarak onlara tavsiyede bulunmalıyız yani. Uzmanlara <laughs> bunu çekinmeden söylemeliler gerçekten. Ve bu hedeflerin dönüşümlerini de aslında uzmanlar kısmi olarak tahmin ediyorlar. Çünkü ona göre know-how'ları var ve buradan gelebilecek etkileri biliyorlar. Hedefini belirlemeyen markalarda mesela sponsorlu paylaşımlarında çok ciddi sıkıntı yaşıyorlar ve sonra uzmanlara ya da çalıştıkları işte pazarlamacılara ya da dijital pazarlama uzmanlarına da atfedebiliyorlar ama aslında bu bir ekip işi. Hedef kitle kısmı hedefle beraber yanlış tanınıyor olabilir. Yani işte mesela diyor ki herkes görsün, belki de herkesin görmesine ihtiyaç olmadığı bir ürün ya da hizmet satıyordur. Belirli bir kategoride, belirli bir yaş aralığında, belirli ilgi alanlarındaki bizim niş hedef kitle diye tanımladığımız doğru hedef kitleyle iletişim kurduklarında başarı oranları yükseliyor markaların. Yani sıfırdan bir markayı kaliteli bir ekibe verdiğinizde ilk yapacağı şey hedefi, hedef kitleyi, markanın güvenlik sorunlarını, e, sosyal medya tarafındaki işte e, aktifliğini, pasifliğini e, sorguladığında ve bunlardaki sıkıntıları gidermeye başladığında, işte pastadaki rekabet payının ne ölçüde olduğuna ve rakipleriyle hangi oranda yarıştığında, burada hani teklif oranında ne aşamada kaldığına baktığında ve doğru analizlerle yeterli bir e, optimizasyonla gerçekleştirmeye başladığında artık o yanlış yapılan şeyler düzelmeye başlıyor.
E, bir diğer noktada müşteri deneyimini göz ardı ediyorlar. Yani müşteriler çok güzel geri bildirim yapabiliyor ama ya onu kim yapacak? Bununla kim <laughs> uğraşacak? İşte ona gerek yok. Biz zaten bunu yaptık. Böyle gidelim mantığı olmuyor. Yani dediğim gibi bu rüzgarı göğüsleyip sağlamlaştırmamız gerekiyor kendimizi. Çünkü dijitalde her şey çok hızlı, çok güncel ve biz buna ayak uyduramadığımızda, gerisinde kaldığımızda sürekli bir şeylerin yanlış olduğunu, harcadığımız bütçelerin boşa gittiğini düşünmeye mahkum oluruz. Buradaki tavsiyelerim de herhalde şu an için bunlar.
Çok güzel, çok teşekkür ediyorum. Şimdi birazcık da inşaat sektöründe dijital pazarlama özelinde konuşalım. Yani bunlar çok büyük yatırımlar. Dijitalde prestijli ve güvenilir olmak nasıl mümkün olur?
Evet, çok güzel bir soru. Ben dijital pazarlamaya başladığım yıl iki bin on bir. <laughs> Bankacılıktan inşaat sektörüne geçiş yaptım ve böyle bir anda dumur olmuştum gerçekten. Neyi yönetmeliyim, nasıl yönetmeliyim derken kendimi böyle geliştirirken buldum. Çünkü inşaat sektöründe sürekli şey var. Büyük meblağlara büyük yatırımlardan bahsediliyor ve bir kısmını böyle anlamakta zorlandığım bir dönemde. Bunu da işte uzmanlaşarak aştım gerçekten. Hala daha çok emek sarf ediyorum. Hem sektörle alakalı hem mesleğimle alakalı. Buradaki güveni sağlamak birincisi gerçeği yansıtmakla oluyor. Yani olmayan bir şeyi mış gibi yapmaya çalıştığınızda B iki B'lerde ya da inşaat sektörü gibi daha böyle V I P hizmet sunan sektörlerde olmuyor. Yani mışlık tutmuyor. Onun için bir kere mevcutta gerçekten güvenilir olmayı şirket içerisinde prensip haline getirmeniz gerekiyor. Bunu dijitale taşımak evet zor ama mümkün. Buradaki sürekli ve güvenilir bir iletişim metodu ile ilerlemek gerekli. Her zaman şey olmayabilir, yani ufak tefek eleştiriler olabilir. Bunları göğüslemek lazım, gidermek lazım, hassasiyet göstermek lazım. Bütün müşterilerin geri bildirimlerine e, kıymet vermek lazım. Bunlar e, ilk etapta çok önemli e, noktalar. Mevcutta var olanı dijitale gösterebilmenin yine de ilk yolu az önce de verdiğim cevaplar gibi etkileyici ve profesyonel bir web sitesi oluşturmaktan geçer. Çünkü fiziki olanları sanal ortamda, internet ortamında göstermek gerekir burada. Şimdi o fizikileri gösterdiğiniz araçlar nedir? Bir web sitenizdir, sosyal ağlarınızdır, Google haritalardır. Yani güçlü olduğunuz her şeyi internet ortamında ispatlamanız gerekir kullanıcıya. Görsel içeriklerinizin kalitesi de aynı derecede e, kaliteli olmalı. E, çünkü güvenin ilk aşaması gördüğünden yola çıkacak. Yani size ulaşmadan, fiziki varlığınıza gelmeden önce E, görsel olarak etkileyici, prestijli bir imaj oluşturmanız gerekir ve bu da içerikleriniz, videonuz, e, belki üç boyutlu görselleştirmelerinizle de destekleyici olacaktır. Arkasından size referans olanların ya da başarı hikayelerinizin, önceki, daha önceki deneyimlerinizin de yine e, bu sosyal ağlarda paylaşılması yine kıymetli olacaktır. E, ve müşteri ilişkileri yönetimi. Yani burada C R M sistemini kullanarak müşteri ilişkilerinizi ve iletişiminizi de çok etkin yönetmeniz mümkün. Özellikle müşteri memnuniyetini sağlamak ve güçlü ilişkiler kurmak adına da C R M yine yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Tabii tüm bunları yaparken söylediğim gibi yani hem dürüst olmak, mış gibi yapmamak, şeffaf olmak ve gerçekten kalite odaklı yaklaşımı benimsemek gerekiyor. Şimdi mesela bizim şirketimizde şöyle bir şey var. Bazen yönettiğimiz işte sosyal ağlarda, platformlarda gelen yorumları yönetim kurulu başkanımız bile <laughs> görebiliyor ve diyor ki yani bu böyle miydi? Hemen ilgilenelim. E, bu yansıyor, göz ardı edilmiyor. Onun için de ben memnunum. Gelen e, olumlu bütün geri dönüşlerde de e, hep teşekkürle sonuçlanıyor. İnşallah böyle olmayı Allah nasip etsin sürekli. <laughs>
E, burada platformlara girmişken onu da konuşalım. Yani sizin inşaat sektörünün dijital pazarlamasında en sık faydalandığınız, en iyi geri dönüşü aldığınız platformlar neler?
Meta. <laughs> Hemen bunu bütün <laughs> e, canı yürekten açıklıyorum. E, Meta'yı seviyoruz, Google'ı da seviyoruz. Şu an e, sektörde en çok kullandığımız e, Meta e, ve Google Ads e, aslında bize güzel geri dönüşler sağlıyor. İkisinin de e, kullanıcıları e, farklı noktalarda yakalıyor. E, biri marketing funnel'ın artık son noktasında birazcık daha yakalayabiliyor. Diğeri marketing funnel'ın böyle farkındalık noktalarındayken kullanıcıyla iletişime geçmemizi sağlıyor. Buradaki stratejiler de tek bir kampanya yönelik olmuyor genelde. Yani işte form toplama, iletişim gibi V I P hizmetlerde kullanılan e, metotların yanı sıra marka bilinirliğine yönelik kampanyalar da üretmek gerekiyor. Hep şey derim, yani sıcak ve soğuk müşteriyi mutlaka hani ayırarak ona göre strateji üretip e, kampanyaları yönetmek gerekiyor. E, platformlar bu anlamda bize çok e, güzel e, kampanyaları oluşturmamızı sağlayabiliyor. E, LinkedIn ve YouTube'u da yine e, göz ardı etmemeniz gerektiğini tavsiye edebilirim inşaat sektörü için. Hani başka alanlarda tabii ki de <laughs> TikTok vesaire de konuşuyor oluruz ama e, bu sektör için ilk etapta bu dört platform e, gayet keyifli. Örneklerinizi uzun uzun göstermek, projelerinizi detaylı anlatmak için YouTube alanını kullanabilirsiniz. E, ya da kısa içerikler için de e, Reels ve Shorts'lar e, yeterli olacaktır.
Peki son olarak dijital pazarlamanın geleceğine bakalım. Sizce bizi neler bekliyor?
Valla çok güzel şeyler bekliyor. <laughs> <laughs> Google'da e, Gemini'yi gördüm.
<laughs>
Yine Bard kendini yenilemiş. Google artık yeni bir platformda özellik göstermeye başladı. Biz bu e, yapay zekanın her gün geldiği konuma baktıkça e, böyle çok umutlanıyoruz. Yakında ne olacak? İşte yapay zeka ile entegre olan kampanya araçları var. Maximum Performance gibi Google tarafında. E, keza işte görsellerin otomatikleştirildiği, birçoğu aslında bugün girmedi hayatımıza. Yani yapay zeka kavramıyla böyle daha fazla şekillenir olduk ama bir kısmını altyapısı zaten vardı. İşte geliştirilmiş haliydi ama yapay zekaya entegre olan modülasyonlarla da inanılmaz bir ilerleme kat ettiğimizi düşünüyorum. Dediğim gibi bu pazarlama araçlarına, pazarlama araçlarının içerisindeki kampanya modüllerini de artık etkilemeye başladı. Burada kişiselleştirilmiş bazı deneyimler en azından benim ilk dikkatimi çeken noktalar ve müşteri davranışlarını daha iyi analiz edebilir hale geldiler. Yani biz doğru kırılımları, doğru hedeflemeyi yapabiliyoruz artık aslında. Çünkü eskiden sadece algoritma bazı şeylere yoğunlaşırken şimdi e, hedef kitle ve segmentasyonda bize çok daha geniş bir yelpaze sunabiliyor. Yine yapay zekanın e, geleceğinde video içeriklerin, görsel medyanın önemi birazcık daha arttı. E, biz daha hızlı bir tüketim toplumu haline geldiğimiz için e, görsel kalitesini mecburen yukarı çekmek ama videonun artık görselin de ötesine geçtiği, bu video içeriklerindeki hani önemli tılsımlı noktaların e, geliştirildiği bir dönemdeyiz. İşte insan öğesinin çok kullanılması, güvenin insanla birleştiği e, gibi alanlardan da bahsedebiliriz aslında. Yine hayatımızda işte çok hızlı tüketimin getirdiği sesli aramalar var. E, ki bu sesli aramalar hani sadece telefonumuzda Hey Siri'nin çok ötesinde. E, örneğin İ K sitelerinde e, voice programlarıyla filtrasyonlar gerçekleşiyor. Yani hayatımızdaki birçok şeyi e, dokunup kolaylaştırabiliyor. Binlerce e, işte personel içerisinde e, istediğimiz özelliklerdeki, istediğimiz kırılımlardaki personelleri elememizi sağlayabiliyor gibi mesela iyileştirici noktaları var. Aslında ne kadar böyle otomasyonlardan vesairelerden bahsediyor olsak da bizim özümüzde, yani pazarlamanın özünde karar mekanizması, işte nöropazarlama ile ilgilenenler, ilgilenenler destekleyecektir. Böyle duygusal ve insancıl bir iletişim benimsemesi var. E, samimi ilişkiler kuran, güven ve bağlılık özünde ilerleyen bütün markalar aslında e, kendilerini ne kadar böyle dijital anlamda geliştirirlerse ve bu özünü kaybetmezlerse çok ciddi başarıya ulaşacaklardır. Bir de burada şeyi ekleyebilirim. Influencer pazarlamasının artık önemi birazcık daha arttı. Çünkü influencerlardaki bir şeyi yakaladılar influencerlar ve şu noktada güven vermeye başladılar. Onlar da artıkmış gibi yapmıyorlar. Kullandım harika falan değil. Ben bu ürünü açıyorum. Böyle bir ürün ve hizmet var. E, şu an beğendim ama kullanıcı deneyimimi sizinle yine paylaşacağım.
Bu gerçekçilik, bu duyguya dokunma hisleri, bunların hepsi hem insan varlığı hem hızlı erişim, yapay zeka bizim dijital pazarlamada sürekli olarak gelişen e, aşamalarımız. Bu trendlerin yanı sıra da yeni teknoloji ve stratejilerin ortaya çıkmasını da bekliyoruz tabii ki de. Hatta bir kısmının üretiminde belki bizler de yer alacağız. Markaların da bu anlamda esnek olması ve sürekli olarak da değişen pazarlama trendlerine ayak uydurması gerekiyor. Bunları kaçırmamasını herkese tavsiye ederim.
Hayriye Hanım, o kadar güzel bir bölüm oldu ki hani gerçekten böyle çok güzel yol haritaları, geleceğe dair öngörüler. Çok teşekkür ediyorum Webtures Talks'un bu bölümüne konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Hem davet ettiğiniz için hem de güzel röportajınız için. Çok sağ olun.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.